Benim kova nerede ya? Balıklar karışacak amına koyayım.
Karışsın zaten, bunu ikiniz bölüşürsünüz.
Nerede?
Dün ben bayağı bir tuttum zaten.
Nerede?
Burada.
Neyle?
Dün ben kıyıya at çeke gittim. Ondan sonra bir tane teknenin bir tanesi vardı. Ondan sonra motor çalıştırmaya çalıştılar, çalıştırmaya çalıştılar, çalıştıramadılar. Benim arabadan takviye yaptık. Dedim kıyıdan at çeke geldim filan dedim. Adam dedi bir iki saatlik dedi ben balık tutacağım zaten dedi. Gel beraber tutalım filan dedi. İyi tamam gelem dedim.
Buraya mı geldiniz?
Buraya geldik. Adamın tekneyi güzeldi.
Tekneyle.
<laughs>
<laughs>
Patır patır.
Neyi tuttu?
Mırmır vardı, mercan vardı. Ondan sonra şey vardı bir de neydi onun ismi? Barbun vardı. Hele bir tane gaya barbunu var, büyük bir şey. Adamla tuttuk tuttuk. Ondan sonra adama bir telefon geldi amına koyayım. Adam avukatmış. Ondan sonra ben gidiyorum dedi. Ondan sonra ne var ne yok hepsini bana verdi anasını. 60'a yakın balık.
Bu gırt gırt da iyi olmuyor ya.
İyi iyi olmasın ya.
Nereden geçmiş bak Ferit abi. Bak gırt gırt diye bak. Bak.
Gene mi geliyor lan? Büyük bir şey gibi ya.
Yok ya. Gene gırt gırta devam.
Aşağısı gırt gırt dolu amına.
Dost. En azından sürü var. Gezeleyip dursaydık ne bulacaktık?
Hayır burada tutmazsın ne alakalı? Tutsun millet burada ne oluyor? Dışında.
Ha işte ibnelik.
İçine atsak ne olur? Ha?
He? Ha işte o zaman ne beni sikerler. <laughs>
Adam bizi zaten sikecek amına koyayım. Şamandıraya şey tak.
Gırt gırtla şey var mı? İğne.
Ne iğnesi lan?
Ya dikeni var.
Kılçık.